Bugün balkonumdan merhaba arkadaşlar. Çiçek bakımından bahsediyorum bugün. Çiçekler nasıl toprağa havalandırılır, nasıl bakılır, suları nasıl verilir, onlardan biraz bahsedeceğim. Gördüğünüz gibi maşallah çiçeklerim çok sağlıklılar. Evet arkadaşlar, ben çiçeklerimi şöyle bir yuvarlak demirle topraklarımı havalandırıyorum. Alttan şöyle üste doğru nefes almasını sağlıyorum, havalandırıyorum. Ben bunu ayda bir kez hep yapıyorum, havalandırıyorum. Evet, bütün çiçeklerimi böyle havalandırıyorum. Besin takviyesi olarak evde doğal soğan kabuğu, sarımsak kabuğu. Evet arkadaşlar, bütün çiçeklerimizi böyle yapıyoruz. Muz kabuğu, bütün bu organik şeylerin sularını iki gün suda bekletip su veriyorum. Yumurta suyu. Tabii ki yumurta kabuğunu topraklarına karıştırıyorum. Çay posasıyla. Bakımlarını öyle yapıyorum. Kauçuk çiçeğimiz gördüğünüz gibi maşallah çok sağlıklı. Tabii ki yapraklarını böyle siliyorum her zaman. Toprağını havalandırıyorum. Bakın arkadaşlar, şöyle büyüyor maşallah. yedi metre falan var büyüklüğü. Bu da çilli begonya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok sağlıklılar maşallah. Çiçeklerimi böyle büyükçe çiçekliğimin içerisine yerleştirdim. Bu da mum çiçeği. Bunun daha zamanı var, çiçek açıyor. Parfüm saçıyor her yere çiçeği. Çok güzel oluyor kokusu. Küçük menekşem var şöyle arada.
Evet, bu da mum çiçeği, yeni fidan. Bunlar da yeni fidan. Bunlar sipariş. Küçük küçük kaplara yerleştirdim. Evet arkadaşlar, Japon küpesi, komşu çatladan, kohleria isimleri. Çiçek açacak tabii ki. Yılbaşı çiçeğimiz. Bu ocakta falan açıyor çiçek. Bu da yaprağı güzel, cam güzeli. Birkaç ismi var işte arkadaşlar. Şöyle bir uçlarından kırıyorum. Küçük bir çiçeği açıyor şöyle. Yoksa uzayıp gidiyor. Bu da Parlak Mustafa ismi. Ben öyle biliyorum. Başka ismi nedir? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Evet, şöyle güzel çiçekleri kurudu, açtı. Devam ediyor açmaya. Bu da mor salkım. Ben şöyle uçlardan kıracağım arkadaşlar. Hep boyuna atıyor. Şöyle budama gibi olacak. Şöyle yapraklarından şuradan yavaş yavaş şöyle kırıyorum. Bu kırdıklarımı suya dikeceğim. Suda çillenecek. Toprağa da dikebiliriz. Burada maymun kuyruğu dikmiştim. Bunlar da kaktüsler. Evet. Şuna bakacaktım. Buraya maymun kuyruğu ekmiştim arkadaşlar. Bu otu bilen var mı arkadaşlar? Babam buna can otu derdi. Can. Yenir bu arkadaşlar. Ben bunu tavada yağla soğanla kavurup üzerine iki yumurta kırarım. Şimdi bunları söküyorum arkadaşlar.
Evet, zarar vermeden alalım. Bakın sarmış <laughs> maymun kuyruğunu. Evet, bunlar da maymun kuyruğu. Can otumuzu yolalım. Diplerinden Allah veriyor işte arkadaşlar şifayı yanımızda. Burnumuzun dibinde şifayı veriyor ama biz bilmiyoruz. Evet, bakın arkadaşlar. Evet, can otumuz. Evet arkadaşlar, bu otu bilen varsa yorumlarda yazar mısınız lütfen? Bakın şöyle gösteriyorum. Evet, bu otu bilen varsa bana yazarsa çok sevinirim. Ama ben yendiğini biliyorum. Babam can otu derdi. Şimdi de nasıl sulandığını şöyle çok az veriyoruz arkadaşlar. Çok az az veriyoruz. Hepsine böyle veriyoruz arkadaşlar. Şurada Melisa çiçeği var. Çiçeği açtı bitti. Bu da peygamber kılıcı arkadaşlar. Evde bu çiçeklerin bulunması veli nimet. Ben böyle küçük fidanlarım var. Bu da biberim. Biber ekmiştim arkadaşlar. Şunlar da yeni. Şurada zakkum çiçeği geçen ekmiştim. Evet. Melisa çok seviyor suyu arkadaşlar. Evet, burada videomu sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Hoşça kalın. Allah'a emanet olunuz arkadaşlar.